Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği birinci yaz şenliğinde konser veren Orhan Hakalmaz ve Atilla Yılmaz Mersinlileri coşturdu.
Gazisine, şehidine, nöbet tutan Mehmet'ine, anaların nur yüzüne, aşığım ben Türkiye'me.
Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen birinci yaz şenliğine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Başkanı Sebahattin Kılıç, Toroslar Belediye Başkanı Hamit Tuna ile çok sayıda vatandaş katıldı. Şenlik kapsamında Mersin'e gelen Osmaniye Mehter takımı Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran Mersinlilerden büyük alkış aldı. Konser öncesinde bir konuşma yapan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, geçtiğimiz hafta Lice'de yaşanan bayrak indirme olayına değinerek bu tür eylemlerle bizlerin sabrını denemeyin. Bayrak bizim namusumuz, onurumuz, şerefimiz ve varlık sebebimizdir. Bayrağımıza yapılan hiçbir saygısızlığı asla ve kesinlikle kabul edemeyiz dedi.
Gösterilen basiretsizlik, korkaklık karşısında tavrımızı hep birlikte en gür sadayla ortaya koyduk.
Türkiye gündeminin ilk sıralarında yer alan Musul'daki olaylara da değinen Başkan Kocamaz, Irak'ta IŞİD'in elinde bulunan Musul Başkonsolosluğu'nda çalışanları ile kamyon şoförlerinin sağ salim bir an önce kurtulmaları için dua ediyor. Uluslararası toplumu ve yetkilileri bütün bu olan bitenlere seyirci kalmamaya davet ediyoruz ifadelerini kullandı.
Bu memleketi batırmaya ağa babalarının gücü yetmedi. Bugünkü taşeronlarında Allah'ın izniyle gücü yetmeyecek.
Yapılan konuşma ardından birinci yaz şenliği kapsamında sahne alan sanatçılar Atilla Yılmaz ve Orhan Hakalmaz birer konser verdi. Konserin ardından Başkan Kocamaz sahneye gelerek sanatçılara birer plaket verdi.
Karadeniz bakıp Türk'ün bayrağına.